Incantation lokasyondayız arkadaşlar. Age, Aged Ones Exultation Exultation lokasyon olarak göstereceğim ama lokasyon olarak burada, şu alt kısımda, ormanda, tam bu noktada. Ama öyle bir arkadaş ki bu talisman şeklinde olan bir arkadaş geliyor. Bunu öldürebilmek için eğilip parry yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde vuramıyorsunuz. Ne denerseniz deneyin, büyü vesaire hiçbir şey. Parry yapmadan bunların hiçbirine vuramıyorsunuz. Hatta bir tane daha denk gelirsem deneyeyim diyeceğim ama lokasyon olarak burada. Buradan şuraya doğru gideyim. Bir tane örnek gösterecek olursam, gösterebilecek olursam. Ama şunu kapatmam gerekiyor. Can alayım. Devam ediyorum. Şurada bir tane var. Bakalım aynı şey yaşanacak mı? Yok, sen değil. Seni bırak. Böyle madness yapıyor. Işınlanıyor. Kalkmayın. Yakalayamıyor kalkmayınca. Eğilin. Bir sonraki atağında parry yapmanız lazım ama yapılmıyor.